Rağmen gerek hocamızın, gerekse futbolcularımızın, bizlerin, Ali Başkan'ın, herkesin gayretiyle bir yerlere gelmeye çalıştık. Biliyorsunuz 3 yıl önce çok zor bir durumdayken bu kulübe başkan olmuştum. Büyük badireler atlatarak layık olduğu yerde, Kayserispor layık olduğu yerde ligde tuttuk. Herhalde yaptığım maddi katkıyı Kayserispor tarihinde hiçbir başkan yapmamıştır. Varımı yok ettim. Bu kulüp yaşasın diye elimden gelen bütün imkanları sundum. Ama artık gelinen bu noktada benim bu kulüp için yapabileceğim çok fazla bir şey kalmadı. Benim artık hem kendi işim hem kendi ailem ve siz de biliyorsunuz, kamuoyundan da duyuyorsunuz, artık kendimi yok etme noktasına geldim. Ben bu konuda artık şehrin dinamiklerine affımı istediğimi duyurmak istiyorum. Bu 45 günlük arada mutlaka bu kulübe, bu şehrin sahip çıkması gerekiyor. Sonuçta hem derneğimiz hem futbol AŞ'miz var. Bu futbolun, yani Dünya Kupası'nın olduğu sürede artık bu kulübün yaşaması için ne çözüm olacaksa bunun konuşulması, bir karara varılması gerekiyor. Ya benim artık elimden bir şey gelmiyor. Ben herkese teşekkür ediyorum. Ve bundan sonra getirdiğimiz bu noktadan sonra Kayserispor'un diğer acıklı hikayelere dönmemesi için, sahip çıkılması için gerekli çağrıyı yapıyorum. Herkese, camiamıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Yeni spor yasası gereği bir tüzük genel kurulu yapılması gerekiyor. Bununla beraber diğer bütün her şey de konuşulur.
Bu alemde kral Berna Başkan.
Tamam, yeter. Berna Başkan tabii şu anda evladı gibi gördüğü Kayserispor'la ilgili konuşurken çok duygusal bir konuşma yapıyor. Şu anda alınan bir karar falan yok. Evet. Eğer bir karar olursa bunu bir basın toplantısıyla zaten duyururuz. Şu anda görevinin başında. Bu konuda başka bir şey konuşmanın şu anda çok abesle iştigal olacağını düşünüyorum. Biz bugün iyi değildik. Bir kere bunu dürüstçe söylemek lazım. Her maç aynı performansı gösterecek diye bir şey de yok arkadaşlar. İyi olmadığımız zamanlar da olacak. Bu bir futbol oyunu. Ama gerçekten çok üzülerek ifade ediyorum. Deplasmanda biz bu kadar kötü muameleye kalmıyoruz hakemler tarafından.